Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir Sıla Türkoğlu videosuyla sizlerleyiz. Güzelliğiyle her zaman göz önünde olan, göz okşayan oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ya özel en güzel kareler sizler için gelmekte. Bildiğimiz gibi oyuncumuz yeni bir dizide, Kızılcık Şerbeti adlı dizide başrolü Doğukan Güngör ile birlikte canlandırıyor. Oyuncuya özel en güzel kareleri buyurun sizler de izleyin. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.